Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama. <laughs> Ölçmedim ki ama.
Kimse bana bir şey sormadı. Sakın cevap verme anne, ne olur cevap verme. Ben bugün konuşayım, bugün her şeyi dökeceğim. I'm cleaning my closet. I'm cleaning my closet.
Üzülmem buna, alıştım yıllar yılı ben yokluğuma. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Tavşan Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi konser. Ya, hop! Kamera gidiyor. İsmail! Of Allah.
Rize Televizyonu'nun saygıdeğer izleyicileri, yine bir Atma Türkülerimiz programında birlikteyiz. Programa başlamadan arkadaşlarım şahsım adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Efendim en iyi gelecekler hepimizin olsun diyorum. Mehmet, hemen sana dönüyorum. Evet Mehmet.
Yeni yıl kutlamalarında her zaman olduğu gibi İstanbul'da Taksim yine hareketli. Bu akşam çeşitli konserler ve kutlamalar yapılacak. Ayrıntıları Taksim Meydanı'nda bulunan arkadaşımız Burcu Benek'ten alacağız. Burcu, seni izliyoruz.
Bayram coşkusuyla başlayan sabah bayram coşkusuyla başlayan gün şimdi de yeni yıl heyecanıyla devam ediyor. Taksim Meydanı yüzlerce insanla doldu ve heyecan dorukta, heyecanın adresi her yıl olduğu gibi bugün de Taksim. Yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle 2007 yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar. Anam coştu lan bunlar.
Beyefendi şimdi bakın hiç hani demiş ya ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Evet. Evet.
Ha bu alttan televizyonu açmadı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Trabzon Ekonomisi
Emeklere. Yazıktır, paralar yazıktır yani. Burada en büyük iş futbola düşüyor. Bunların dikkati çekilmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyorlar. Hiç kimsenin Boluspor üzerinden şey yapması şey değil. Yani bunda gerçek yönetimi gerekeni yapmış ama bundan sonra görev futbolcuların.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Like I wanna hold you at long last. Love has a good
Lirası. Efendim, çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum. Efendim, kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Yani 31 ilçenin 6'sında AK Parti'nin alma olasılığı var. 31'de 0 diyor. Ben 6'ya kadar çıkar diyorum. Neticeyi göreceğiz.
Alayım çok kısa bir cümle. Daha sonra diğer illere geçeceğim çünkü.
Şimdi 4 ilçeyi muhtemelen AKP'ye geçer diye dedi.
İzmir'le ilgili yorumunuz.
Ben de
Evet.
Yok, 6'ya kadar çıkabilir.
6'ya kadar çıkar dedi.
6 olabilir. Ben de iddia
Evet.
6'ya kadar çıkabilir.
ediyorum. Bu yayını daha sonra şey yapalım. Ben de diyorum ki İzmir'de CHP 31 çeker.
31.
31.